Me dolió porque fue en un partido de Copa y tenía la esperanza de volver a meterme en el equipo, jugar más minutos y la verdad que me sacó un poco de tiempo de las canchas, pero bueno, ya me recuperé y ahora estoy a disposición del técnico.
Ya aslında baktığınızda canımı yakan bir sakatlık oldu çünkü bir kupa maçında da olması üstüne cabası diyebiliriz. Yani biraz uzak tuttu beni takımdan ama artık geri döndüm. Yani birkaç daha böyle birkaç dakika fazla oynamak için hazırım yani. Hocanın elinde bir koz olarak şu anda başlayabilirim yani.
Sí, a ver, jugado 6 meses en Karagümrük antes de cambiar de equipo, fue una ventaja para conocer los rivales, para conocer la liga y la verdad que creo que me adapté rápido y es un fútbol que me gusta, que bueno, me tocó venir con pandemia y ahora que estoy viviendo con todo el público es mucho más lindo todavía.
Yani evet, orada 6 ay bir sürem oldu geçirdiğim ve tabii ki de ligi tanımak, rakipleri tanımak için bir avantaj oldu benim için. Pandemi döneminde geldim. Ama o zamanlar tabii ki de seyircimiz yoktu. Şimdi biraz daha böyle güzel oldu çünkü seyircimizle beraber maçlarımıza çıkabiliyoruz ve tabii ki de bu her halükarda bir avantaj.
No, por eso es que me gusta, por ahí estuve 10 años en Italia donde por ahí ganaba siempre la Juventus, recién ahora se puso todo más parejo en la liga italiana, pero esta es una liga que permite a los equipos tal vez menos grandes o más débiles tener la oportunidad de pelear por un título, de entrar a alguna copa, y eso la verdad que me gusta y lo hace más competitivo.
Yani aslında baktığınızda benim için çok daha iyi böyle olması. Çünkü hatırlarsanız 10 yıllık bir geçmişim var İtalya'da. Orada biliyorsunuz hani seneler boyunca Juventus kazanıyordu. Şimdi son zamanlarda biraz değişmeye başladı ama dediğim gibi hani bu ligde böyle olması tabii ki de önemli bir şey. Çünkü daha ufak kulüpler de yani bir kupaya sarılabilecek potansiyel olabiliyor, doğabiliyor. Yani ya da bir kupaya gidebilme şansı da doğabiliyor. O yüzden böyle olması tabii ki de daha güzel.
Que hago desde De hecho, uso poco las redes, tal vez la uso más por el lado de lo que soy yo, de tocar la guitarra, por ahí cosas fuera del fútbol que me gusta mostrarme más como persona que como jugador, y la verdad que me gusta hacerlo y nada, esa es una pasión que tengo aparte del fútbol.
Yani aslına baktığınızda yani futbolla alakalı olmayan gönderiler yapıyorum. Genelde çok kullanmıyorum hani aslında sosyal medyayı ama kullandığımda da amacım hani kendi kimliğimin dışında kullanmak istiyorum. Yani asıl gerçek kimliğimi göstermek istiyorum. Yani nasıl söyleyebilirim? Şu şekilde, yani futbolculuğu değil de daha çok hani beni ben yapan hani yani benim hobilerimi göstermek istiyorum. Ve tabii ki de çocukluğumdan beri de çaldığım için hani sosyal medyada baktığınızda hep böyle kendimle alakalı bir şeyler hani eklemeyi tercih ediyorum.